Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha beraberiz. Bugün bayağı bir fırtına var. Benim yapacağım şey arının referans çerçevesine basmış mı, basmamış mı ona bakacağım. Önümüzdeki 4 gün boyunca yağmur ve bu yağmurun uzama ihtimaline karşı keki bitirmişler mi, bitirmemişler mi? Eğer keki bitirdilerse ya da kek azaldıysa kek takviyesi yapacağım. Yavrulu çerçeve yani referans çerçevesinin üstünü komple kapadılarsa ona bakacağım. Eğer komple kapadılarsa durumuna bakacağım. Ya ballı çerçeve ya yavrulu çerçevenin olduğu çerçeveyi bölme tahtasının içine gireceğim yavrulu alana destek amacıyla ya da herhangi bir temel petek ve boş petek girmesi yapmadan, yavrulu alana ilave etmeden, petek örmesi için herhangi bir ilave etmeden kadro durumuna bakıp şurubu içeri alabilirim ve şurup beslemesi yapabilirim duruma göre. Tabi o da kadro durumuna göre. Bakalım arı bize ne söyleyecek, ne yapacağız. Arkadaşlar tekrar hatırlatayım. Şu an doğal varroa düşüşü var mı ona bakıyorum. Tekrar hatırlatayım, sizden sonra gelecek olan bu videoları ilk defa gören arıcılarımızın daha fazla arıcılarımıza ulaşabilmemiz için, daha fazla kişiye ulaşabilmemiz için lütfen çıkarken beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, herhangi bir varroa dökülmesi var mı diye bakıyorum. Evet, birkaç tane varroa dökülmesi var. Doğal varroa dökülmesi 6-7 tane kadar sayabildim. Ve dolayısıyla hava iklim müsait olduğu ilk zaman yine ufak bir formik asit mücadelesi yapacağız. Buna yine 1 ya da 2 cc kadar bir formik asit uygulaması yapmak gerekiyor. Çünkü varroa dökülmeye devam ediyor. Evet, şu anda bayağı bir rüzgar var. Benim kontrol edeceğim yer şu en dış referans çerçevesiydi. Dolayısıyla üstünde fazla bir arı göremiyorum. Ve bakalım ne alemde. Balı yerinde. Evet, üzerinde herhangi bir arı mevcudiyeti yok. Arı ne yapmış?
Arı içeriye doğru çekilmiş. Dolayısıyla benim herhangi bir keki yerinde, balı yerinde herhangi bir işlem yapmadan direkt kapatıyorum bu arıya. Şu an yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar bu arıya çerçeve çekip yavrulu alandan bakmadım. Sebebi arı üşümesin, yavru çürüklüğü olmasın diye. Aynı zamanda arının gıdası kalmazsa bu 4 gün yağmurlu dönemde doğal olarak açlıktan dolayı yavru çürüklüğü oluşabilir. Kek ve şurup ya da fondan beslemesiyle birlikte arının 10 gün kadar bir sürede, yani yağmurun uzama ihtimaline karşı herhangi bir açlık hissetmemesi için, yavru çürüklüğüne uğramaması için gece donlarında bizim bu besleme kontrollerimiz önemli. Şimdi de videolarını çektiğim, takip ettiğimiz diğer kovana bakalım. Bu ne alemde? Bunun da kovan tip tavlasına bakalım. Var mı? Düşüşü var mı? Evet, bunda da biraz var. Çok az varroa düşüşü var. Doğal varroa düşüşü. Özellikle sol tarafa doğru. Dolayısıyla bir sonraki turda bunu da güneşli bir havada, rüzgarsız güneşli bir havada arıyı huylandırmayacak şekilde bir varroa mücadelesi bir düşük doz olarak, formik asit olarak yapacağız üstten. Ama şu yağmurların geçmesi lazım. Evet, rüzgar bayağı sert. Bunu da stok kontrolü yapıyorum ve referans çerçevesi kontrolü yapıyorum. Durumu ne alemde görmek için şurubunu bayağı bir çekmiş. Yarıya indirmiş şurubunu. Referans çerçevesi kontrolü yapalım. Herhangi bir yoğunluk var mı? Doğru dürüst bir yoğunluk yok. Dolayısıyla stok kontrolü yapıyorum. Var mı gıdası? Var. Altında arılar yiyor güzelce. Bozmadan kapatıyorum arkadaşlar. Bu yağmurlu dönemde arı kendisini çekmiş, yarım salkım durumunda yavrulu alana kendisini sıkıştırmış. Dolayısıyla arının da yavru çürüğü olmaması için üstten güzelce ısı yalıtımını, diğerinde de ısı yalıtımı vardı, bu şekilde Burada gece soğuklarında yavru çürüğü olmasın diye, açlık çekmesin diye kontrol yapmış olduk arkadaşlar. Bu kadar. Yapacağım bu haftalık bu kadar. Yağmurların geçmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, tek tük güneş açsa da arı rüzgardan meraya çalışamıyor. Arı kendini içeriye kapatmış durumda.